Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Bugün sizlere çok çok güzel bir konuyla geldim. E, Mucize kırk gün duası var. İnşallah bu duayı her gün yapacağız ve kırk gün devam etmek şartıyla bu duayı yaptığınız takdirde kırk gün sonunda hayatınızda öyle büyük değişimler başlamış olacak ki buna siz bile inanamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu uygulamayı büyük zatlar yapmışlar. Hayatlarında çok bereket yaşamışlar. Çok güzellik yaşamışlar. İnşallah bizler de bu tertibi uygulayacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir yorum yazmayı unutmayalım inşallah. Öncelikle bu dua ile ilgili şöyle bir yazı var. Onu okuyacağım. Ondan sonrasında yine konuşacağız ve duaları da sizlere tek tek okuyacağım arkadaşlar. Zaten çok kolay bir şekilde sizlerin de okuyabileceği zikirler bu tertip. Hayatınıza pozitif bir farklılık getirmek için sadece ama sadece kırk güne ihtiyacınız var. kırk gün sırrı Allah için kendinizi, nefsinizi kötülüklerden, fenalıklardan arındırmanıza fırsat sağlıyor. Bu kırk gün içinde hayatınızdaki değişimi siz ve yakınınızdaki herkes fark edecek inşallah. Bunun sırrını size soracaklar. Kazalar ve belalar uzaklaşmış, hayatınıza mutluluk gelmiş, başarıyı elde etmişsiniz. Kalbiniz nurla dolmuş, sıkıntılarınız kalkmış, meşru hacetleriniz kabul görmeye başlamış olacak. Bu kırk gün süre içinde daha nice güzellikler yaşayacaksınız. Birazdan bahsedeceğimiz bu uygulamayı eksiksiz ve tam kalpten inanarak yaparsanız eğer inşallah gerçekten de bunları elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Başladığınız zamanı ister bir kağıda yazın, ister başka bir yere not edin. İnşallah kırk günü tamamlayarak uygulamayı sona erdirmiş olacaksınız ve sonrasında yine farklı bir tertip başlatabilirsiniz kırk gün olmak şartıyla. kırk gün dolmadan da inancınıza göre hayatınızda değişiklikler, güzellikler başlamış olabilir. Ama kırk günü tamamlayın arkadaşlar. Yapılması gereken dualar şu şekilde. kırk gün boyunca sabah ve yatsı namazının bitiminde birazdan okuyacağımız zikirler temiz bir ortamda, temiz kıyafetlerle eksiksiz okunmalı arkadaşlar. Öncelikle buna dikkat ediyoruz. Temiz kıyafet, temiz bir ortam ve sessiz bir ortam elbette.
Temiz kıyafetlerle eksiksiz bir şekilde okuyoruz. İnşallah ve kırk günün sonunda muradımıza ulaşmış olacağız Allah'ın izniyle. kırk bir kere Ya Allah, Ya Kerim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kaviyyü, Ya Metin. kırk bir kere arkadaşlar. Ya Allah, Ya Kerim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kaviyyü, Ya Metin. Ya Allah, Ya Kerim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kaviyyü, Ya Metin. Bunu zaten söyleye söyleye hem ezberlemiş olacaksınız bunu. Ondan sonraki günlerde artık ezbere bile okuyabilirsiniz arkadaşlar. kırk bir kere bunu. Bunları açıklama kısmına da yazacağım. Sonrasında kırk bir kere Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ee, daha kısa olanı da Allahümme salli ala Muhammed. Salavatın en kısa olanı budur arkadaşlar. kırk bir kere salavat getirdik. Bir kere Fatiha suresini okuyoruz. Fakat Fatiha'yı okuduktan sonra da içinde geçen İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayetini kırk bir kere okuyoruz arkadaşlar. Fatiha'yı bir kere okuduk ama İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in kırk bir defa okunuyor. Sonrasında yüz yirmi beş kere Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Hasbunallahu ve ni'mel vekil zikrini okuyorsunuz tam yüz yirmi beş kere. kırk bir kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyorsunuz. Bunu da bilmeyenleriniz yoktur zaten. Tam kırk bir kere arkadaşlar bunu okuyoruz. Tekrar edelim. kırk bir kere Ya Allah, Ya Kerim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kaviyyü, Ya Metin. kırk bir kere Allahümme salli ala ve nebiyyina Muhammed veya Allahümme salli ala Muhammed. Bir kere Fatiha suresi, Fatiha'nın içinde geçen İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayeti kerimesi tam kırk bir kere okunacak. yüz yirmi beş kere Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bunu okuyoruz arkadaşlar. kırk bir kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu zaten az önce dediğim gibi bilmeyen hiç kimse yoktur tahminimce. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet, tertip bu arkadaşlar. İnşallah bu tertibi kırk gün boyunca sabah ve yatsı namazının hemen peşinde yapıyoruz. Bunun süresi yaklaşık ne kadar sürer? En fazla yirmi dakikanızı falan alır. Belki on beş dakikaya da bitebilir. Yani on beş yirmi dakika civarında bir zaman alır. Sabah namazının bitiminde ve yatsı namazının bitiminde arkadaşlar kırk gün bunu yapıyoruz ve kırk gün sonunda inşallah hayatımızdaki bütün sıkıntılar, bütün problemler, bütün dertler, hastalıklar da aynı, aynı şekilde bitmiş olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Bu niyetle yola çıkarsanız eğer, bu niyetle yola koyulursak İnşallah Rabbimizin bütün şifası üzerimize olur aynı zamanda. Kimin ne muradı varsa, kimin ne haceti varsa, ne sıkıntısı varsa inşallah bütün sıkıntılar arkadaşlar gitmiş olur. kırk gün bir deneyin bunu. İnşallah ben de e, yarın sabah itibariyle buna başlamak istiyorum. Başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Rabbim inşallah halis niyetlerle bu yola koyulmayı nasip etsin cümlemize. Buna hazır olduğunuz zaman hemen başlayın arkadaşlar. Yani belki bu aralar hani çok yoğunum, çok işim var, çok gücüm var, sabahları hastaneye gidiyorum falan diyenler bu yoğunluk bittiği zaman başlayabilirler. Ama aslında sabah namazını kıldığınız, sadece evde olmanıza da gerek yok. Dışarıdayken de bu zikirler yapılabilir veya işe gidiyorsunuz, yolculuktasınız, otobüstesiniz, servistesiniz. Bunlar yapılabilir. E, zikirmatik olursa daha kolay. E, ne kadar çektiğiniz hemen zaten zikirmatikte belli oluyor. İnşallah buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu çok önemli bir zikir. kırk gün duası. Rabbim inşallah cümlemize nasip etsin. Gerçekten e, ben ilk okuduğumda çok heyecanlandım ve bir an önce başlamak istedim bu duaya, bu zikre. İnşallah sizler de bunu okuyun. Ve bir de daha önceki videolarımızda bahsetmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz bunu. E, Müsebbihati Aşere duası var. Ona da her gün devam edin. Sabah ya da akşam fark etmez. Yatmadan önce okunursa çok çok güzel olur. Müsebbihati Aşer duası. Bunu inşallah ben e, Müsebbihati Aşere dualarını sırasıyla seslendireceğim böyle. Daha önce bahsetmiştim bu dualardan ama seslendirmesini henüz yapmadım. Yine içinde bildiğimiz dualar var. Felak, Nas, üçer adet, yedişer adet farklı farklı böyle sureler var, salavatlar var. İnşallah bunun seslendirmesini yapacağım. Müsebbihati Aşere'nin seslendirmesini. Bunu YouTube'da açıp dinlersiniz. Dinlerken hem duaları da ezberlemiş olursunuz hem de Müsebbihati Aşere'yi okuyarak hayatımızda kendimizi daha da güvene almış olabiliriz. İmanımızı daha da güvene almış olabiliriz ve bütün sıkıntılarımızdan da daha çabuk kurtulabiliriz Allah'ın izniyle. Müsebbihati Aşere duası çok çok önemli arkadaşlar. Onun hakkında çok sağlam rivayetler var. Ee, yani Peygamber Efendimizin bizzat buyurduğu, hediye ettiği bir dua Hızır aleyhisselama. O yüzden çok önemli o. İnşallah onu da seslendirmesini yapacağım ve hep birlikte istifade edeceğiz ondan da.
Yine yakın zamanda Meryem suresinin tamamını seslendireceğim. Bazı arkadaşlarımız bunu çok istediler. Meryem suresinin tamamı, Kehf suresinin tamamı, Fetih suresinin tamamını inşallah seslendireceğim. Vakıa suresini isteyen kardeşlerimiz de var. Bunu daha önce seslendirmiştim ama şimdi daha güzel bir kayıt alarak Vakıa suresini yine seslendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Vakıa suresini de çok isteyen kardeşimiz var. Ve biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Vakıa suresiyle ilgili fakirliği gideren ve insanı zenginleştiren sure olarak buyurmuştur. Vakıa suresi hem manevi açıdan hem maddi açıdan fakirliği giderir. İnşallah onu da en kısa sürede seslendirip paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bu duaya, bu tertibe yarından tezi yok. Başlayalım. Müsait olanlar başlasın inşallah. Ve kırk gün devam edin bunu arkadaşlar. İnşallah kırk gün sonunda hayatınızda oldukça büyük bir rahatlama yaşayacaksınız ve hayatınızda değişimler de yaşayacaksınız. Tabi inanarak kalpten yapanlar için geçerli bu. Rabbim şimdiden yolunuzu, yolculuğunuzu açık eylesin inşallah ve niyetinizi de halis eylesin arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca bu videoların linklerini Instagram'da paylaşıyorum. Instagram hikaye bölümünde. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.